Şeyda. Tuğba'ya hiç hoş kız moş kız dememiş.
Tansu'ya hoş kızsın falan demiş.
Kriterlerini de sormuş ayrıca.
Bence onu bir şey olarak söylediğini düşünüyorum. İşte sen de hoş kızsın. Sen de hoş, güzel.
Ama hani Aynen.
O anlamda söylediğini düşünüyorum ben.
mantıklı.
Kanka zaten çok büyük bir iltifat olsa Tansu burada unutacak biri değil, yani.
Değil.
Bir de kötü geldi enerji olarak sanki değil mi? Mutsuz gibi geldi.
Ben sen mutsuz gibi geldiğini düşündüm ama.
Bana Tuğba daha enerjili geldi.
Yok, ben- Ben mutluydum.
Yani-
Kanka senin kaş- kaş şeklinden galiba ifadelerini algılayamıyorum.
Yolda gördüm, karşılaştım, iyiydi.
Yani Donuk
Bana şöyle geldi.
Sana acil botoks lazım
Tuğba.
İkisinin arasındaki ayrım şöyle geldi.
ya. Kanka, Göz düşük donuk, mutsuz surat
Çocuk direkt,
Aynen, aynen.
ifadesi var bunda.
Aynen.
Yani sana çok özür dilerim aşkım da şunu <laughs> söylemek istiyorum.
Çocuk direkt şundan...
Çocuk sana demiş ya, neydi adı ya?
Mahir.
Mahir. Güler yüzlüsün. Tuğba mı güler yüzlü arkadaşlar?
Güler yüzlü bir güler.
Güler yüzlü insan görmez.
Ama onu görünce gülüyorum be.
Demek ki adamına göre muamele yapıyor.
Bize beş karış suratsın.
Demek ki çocuğa gülüyor
böyle.
Kaşları ifadesiz gösteriyor onu o yüzden.
kanka.
Kanka kaldırtırıyor mu?
Bana ikisinin arasındaki fark şöyle geldi. Çocuk e, gerçekten izleyerek gelmiş. Gerçekten izleyerek gelmiş.
Ben de izleyerek
Kuralları biliyor yani ama o bayağı biliyor. Şu an iki tane gelin var ve iki, yani gelin adayı var ve ikisi de gerçekten güzel yani ve bence çocuğun ilgisini çekebilecek bir güzellikte. Bilerek izliyorumu söyledi. Kim ona samimi gelirse onda duracağını düşünüyorum.
Bana Benim samimi olduğumu söyledi.
Kanka her gelen bu şekilde düşünüyor ve düşünmekte haklı olduğunu düşünüyorum ben.
Tuğçe ve Azize var. Birini seçeceksin.
Evet.
Kimi seçersin?
Kendim giderim.
He? Öyle bir şey yok.
İki kadının arasında kalmaktansa dışarı çıkarım.
Hayır, hayır.
Kim benimle dışarı çıkarsa onunla ilişkimi yaşamaya devam ederim. Bak ben Ozan'ı da tanıyorum abi.
İkisi de çıkıyor kardeşim.
O dönemin istediği kadar İnsanı yeni aday gelir tanışır.
Yok şaka bir yana iki kadın arasında kalmak istemem gerçekten. Kendim giderim, onların da çıkmasını istemem.
Peki bir şey, ikisi dışarı çıktı moruk. Tekrar eve girmek ister misin?
İkisi dışarı çıktı.
İkisi dışarı çıktı. Hangisiyle içeri girmek istersin? Onu soralım.
Vay, bu da güzel.
Abi hayır, her şey resetlenmiş bir şekilde.
Sıfırım değil mi?
Sıfırsın.
Kimseye karşı hiçbir şey
Yok, hiçbir şey yok.
İkisi de sana sıfır. Sıkıntılar
de-
Her şey sıfır.
sıkıntısız yani. Bütün sıkıntılar çözülmüş.
Paket ambalaj sıfır.
Tuğçe diyor ki, Tuğçe diyor ki ben istiyorum. Azize diyor ki hayır ben.
Sen, Sen Tuğçe, ben Azize.
Sen hangisini alır gelirsin?
ben istiyorum o zaman.
Hayır, Tuğçe, Tuğçe o, Azize sen.
Aynen.
Hayır sen Tuğçe,
Ben Öykü Hanım.
Git o zaman Öykü Hanım olur. Git.
Sadece tip olarak mı? Karakterlerini de mi bilmiyorum?
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Tamam tamam. Tamam.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Sadece tip olarak.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ozan'cım.
Ya. Ee, Ben Azize'yim, sen Tuğçe misin?
Tip olarak.
Evet.
Tamam.
Oğlum dur ben bekle.
Tip olarak değil mi?
Tip olarak kimseyi bilmiyoruz.
Okey.
Bir dakika.
Beni dinliyor oğlum.
Ben şu an ben bence Tuğçe olayım kardeşim, ben kandırabilirim o zaman.
Adam adamı dinliyor.
Sen Azize ol.
Kardeşim ben de Öykü Hanım. Bekle onu ben soracağım.
Tamam, sen yönlendir o zaman, git şuraya.
Sen yönlendir tamam.
Tip olarak.
Ben Tuğçe olayım.
Karakter olarak.
Bu Tuğçe. Ozan
Ben Tuğçe olayım.
Tamam oğlum,
Ozan Tuğçe. Ben Azize'yim.
Ama Azize, Azize gibi olman lazım.
Ozan'cım.
Ben istiyorum, arkanda duruyorum.
Oğlum bir sus. Lan tamam bir sus.
Sana gelin ya.
Hayır ama şu an biz konuşacağız ya. O zaman
Geri zekalı bir açalım bir konuyu. Bir konuyu açalım seyircilere.
Ha, aç hadi pardon, affedersin.
Tamam.
Ozancığım hoş geldin. Nasıl hissediyorsun kendini?
Hoş, hoş bulduk. Hoş.
Öykü Hanım teşekkür ederim. İyiyim.
Bu dörtlü güzel oldu.
Ben de iyiyim Ozan'cığım. Teşekkür ederim. Senin için çok bir çok zor bir karar olacak. Bir tarafta Tuğçe, bir tarafta Azize var.
Evet.
Tuğçe'nin kini bitmiş şekilde buraya geldi ve seni gerçekten sevdiğini...
Ama kini bitmiş diyor. Tanımıyor.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Yok yok sıfıra sıfır tanımıyorsun.
Hiç
tanımıyor.
Tanımıyor. Hiç tanımıyor.
Hiç tanımıyor. Öyle bir şey yok.
Tanımıyor değil.
Tanımıyor, tanımıyor, tanımıyor. Tuğçe var, Azize var.
Sıfır ambalajımız sıfır.
Tip var sadece.
Hayır, hayır, tanısın ya.
Tip var. Yok yok, tip var.
Tanımasın, tanımasın.
Tip var.
Tanısın ve sana şu...
Tanımıyor.
Oğlum tanımıyor.
Tanımıyor
Bir şey atacağım ya.
Oğlum Öykü Hanım'ım ben. Ben sunacağım.
Tanımıyor. Tanımıyor.
Tanımıyor mu?
Yok tanımıyor.
Tamam. İki tane talibim var Ozan'cığım.
Tamam. Şimdi bir de
Biri Tuğçe, biri Azize. İzlediğin kadar tanıyorsundur kendilerini. Sıfırdan söylüyoruz. Hangisini seçersin? Nötrsün. Dışarıdan izlemişsin ikisini de.
Ben e, ikisinin bir açıklamalarını merak ediyorum.
Tanıdığın kadar.
Ee, Ozan öncelikle merhaba, ben Azize.
Merhaba Azize.
Ee, şimdi ben e, seni gördüm, beğendim. Ee, güzel seviyorsun insanları.
Tamam.
İnsanı diyelim.
Yalnız Azizeciğim e, beni sevdiği gibi seni sevemez.
Oğlum hani eskileri açmayacak.
Ama o açtı. O açtı.
Sıfır oğlum.
Hayır, öyle bir insan yok.
Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Bak siz ikiniz önceden beri buradasınız, tamam mı kardeşim?
tanımıyorsun
Ben, Şöyle olsun.
Ozan yeni gelmiş. Bak dinle, ben,
ben buradayım. Ben buradayım.
Abim açıklayacağım.
Bunlar beni tanıyor.
Hayır bir dinle. Sen ikisi şu an Azize hakkında da biraz fikir sahibi oldun değil mi? Tuğçe'yi de tanıyorsun zaten. Tanıdığın kadar anladın mı?
Tamam, okey.
Hani Tuğçe'nin nasıl sevdiğini biliyorsun. Azize'nin de ne kadar azimli gerçekten bir insana değer verdiğini hissetmişsindir diye düşünüyorum.
Yani gidiyoruz geliyoruz.
Tuğçe'nin nasıl sevdiğini nasıl bileceğim?
Ona göre.
Ya herhangi biri varmış içeride.
Abi bir şeyler yaşadınız ya.
Ee, yeni bir adayla zaten tanışamaz.
Sen Azize.
Ee, yeni, affedersin Ozan'cığım sen alışkınsın ama.
Ben yeni insanlarla çok muhatap olmayı sevmiyorum.
Azize'cim gel.
Ama zaten böyle bir döngü varsa Tuğçe'nin söyleyeceği tek şey öncelikle haklı olduğumu kabul
hayatım.
Benim konuma düşürülmeye alışıyorum yani Ozan.
et.
Yani ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum zaten. Sen artık kendini bu şekilde göstermeye çalışıyorsun.
Bitti mi?
Oh. Asla yaklaşma, asla.
Seni var ya kışkırtırım.
Ozan!
Bak. Benden özür dile.
Abi hayır özür falan dilemesin ya. Dilemesin abi, dilemesin. İstemiyorum Ozan'ı. Hayır. Yani gerçekten ee...
Ama böyle bir olayda Azize'yi seçerim ya.
Ama hiçbir şey bilmiyorsun ya. Ya
Böyle bir olayda Azize'yi seçer. Aa, kardeşim benim ya.
Sen bayağı Azize'ye karşı en azından artık...
Gel kanka. Ne olur bak, ne olur bak.
Geçeceksin.
Sana birisi bir şey yollayamaz bir. Sen kendi bir şey almazsın iki.
Çaldı lan bu.
Fanın var mı lan senin?
Senin bir bak. Ne senin fanın var.
Dostlarımız var oğlum.
Buse mi Buse mi almış?
Bak dostunu da almazsan onu. Ha, Buse dostunu.
Buse kendini aldı da yemedi. Ben de
Sen kırmızı odaya gittin.
O da e,
artıkları.
Oğlum Ozan gitti.
Bunu diyeceğini biliyordum.
İki kere Mahir gitti.
Beş oldu kardeşim işte.
Beş oldu değil mi? Kim gitti başka?
Oğlum Bilek gitti, Sedat gitti, iki kere Mahir gitti.
Mahir. Sedat, Ozan Bilek.
Robot.
Şimdi bunu elli kere konu yapıp oraya izlenmek için kullandın.
Bak artık burada bak. Bak.
Tamam, iki artı iki takılın öyle.
Kızlar evime gidebilir miyim? Ne olur ben sevgilimi özledim Allah aşkına. Bunlar burada değişik değişik oyunlar, şebeklikler peşinde. Ben gidip sevgilimin yanına bir sarılıp bir öpüp bir koklayıp.
Konuşmak istediğini
Bir de ateşim var biliyorsun.
Emin olmak istiyorum hala ama
Allah aşkına ne olur. Allah harbi mi? Bana yine yol gösteriyorsun. Harikasın. Bak gördüğüm en güzel robotsun.
Neyse e, şimdi Mahir'i anlatırken beş kere Burak dedin, farkında mısın?
Çünkü çocuk konusunu açtı bana kanka. Unuttun mu dedi, ne zaman ilişkiniz bitti dedi, bastırdın mı dedi, Burak dedi bir şey yapar mı dedi, hani ilişkini desteklemez mi tarzı o açtı. Ben de hatta şey dedim orada konuyu açtı dedim ki burada dedim Burak hakkında konuşmak istemiyorum yaptım. Ben dedim seni tanımak istiyorum yaptım. O dedi ki ne düşünüyorsun hakkımda dedi. Ben de dedim ki kritikte zaten ben sana karşı olan şeyi belirttim dedim. Seni dedim dış görünüş olarak beğendim dedim. Ben bu eve ilk geldiğimde zaten esmer, uzun boylu, daha babacan hani olgun insanları beğendiğimi söyledim dedim. O dedi ki o zaman dedi tam istediğin yere gelmişsin tarzı bir şey kurdu bana. <laughs> Dilek kutusu falan dedi.
İyi, komik çocuklar.
Onu söyledim.
Ya cidden bir şey söylemem gerekirse kardeşim. Ee, inan çok da fazla şey konuşmak istemiyorum. Yani nasıl mutlu olacaksan öyle. Sadece bu benim kişisel e, fikirlerim. Asla seni manipüle etmeye de çalışmıyorum. Ya da rahatsız olacağın. Uğraşmalarım hep olacak. Çünkü eğleniyorum. Ya şimdi sen de eğleniyorsun. Ne kadar dıştan tepki versen de ya insanların yanlış anlayacağını düşündüğün için.
Yo, ben artık Tuğçe konusunda eğlenmemeye başladım.
Bak güzel, belki sana şey yardımcı oluyorumdur daha da. Eskiden eğlendiğin şeyleri...
Artık yani bu konu beni gerçekten bunaltmaya başladı yani.
Hı hı. Ya ama ben dediğim gibi tekrar...
Sen mesela neden hala yani Tuğçe'yle mi dışarıda konuşuyorsun bunlarla alakalı?
Kardeşim, şöyle söyleyeyim sana.
Hala işte...
Hı hı. Tuğçe'nin söylediği şey ne biliyor musun?
Toz toz.
Çağrı, hiç inanır mısın? Şunu söyle. Çağrı, Ozan nasıl mutlu olacaksa öyle olur. Hiçbir şey söylemeni daha istemiyorum dedi. Ben ben dedim ki ben artık Ozan'a bir şey söylemiyorum zaten dedim. Artık senin hiç konuşmuyoruz kardeşim vallahi billahi. Artık yani yaşasın görsün.
Peki Ozan sana bir şey soracağım.
Hadi
Şimdi diyelim ki e, durumlar gelişti ve sevgili oldunuz, tamam mı?
Azize'yle.
Sonuçta bir e, kapıların kapanmasına bir kırk gün falan var herhalde, değil mi?
Oraya gidiyor
Tamam.
Daha az var herhalde.
Yanlış hatırlıyorum. Daha az var. Ve üç hafta falan var herhalde. Kapıların kapanmasına iki gün kala Tuğçe giriyor eve.
Hı.
Ne düşünürsün mesela, geldi diyelim.
Hiçbir şey. Birincisi ben Azize ile gerçekten sevgili olursam.
Üç haftada zaten ilerlemiş olacak her şey.
evet.
E, ve Azize ile sevgili olursam Tuğçe'ye karşı
zaten Tuğçe bittiği için Azize ile sevgili olursun.
Bittiği için sevgili olurum.
Evet.
Tuğçe geri dönse de selamun aleyküm.
Yanlış anlama Çağrı, yanlış anlama Çağrı.
selam.
Sen gittikten üç gün dört gün sonra Sibel, sen tanıma yolundaydınız ama O kadar ağır değildi tamam ama örnek vereceğim.
evet.
Hı.
Şimdi göz görmeyince örnek veriyorum. Dil Dil şey istediğini söylüyor.
olur.
Gözden ırak olur diyorsun.
Yavrum okey ama Ben ne diyorum? Birincisi, ben şu an sevgili değilim.
Şimdi tamam bak, onu görmediğin için- Tamam ben de şundan bahsediyorum.
O zaman...
Onu görmüyorsun ya mesela şu an. Onu görmediğin için e, mesela ne düşünüyorsan onu yapıyorsun şu anda. Hani şey yap, geri Aynen rahatsın.
Kafası daha rahat.